Sultan, bana süt anası diye yarı deli bir kız getirmişsiniz. Çekmiş gitmiş.
Bir işi çıktı herhalde hanımım. Biz bulup getiririz şimdi.
İstemez. Peşinden mi koşacağız onu? Hadi kızım. Hadi toparlan da git. Uğraşamam ben sizinle.
Dur hanımım. Belki canı sıkıldı. Anasını özledi.
Sultan, her şeyin bir yolu yordamı vardır değil mi? Bunu sen de çok iyi bilirsin. Gelip benden bir izin isteseydi.
Sen hoş gör. Cahillik etmiş.
Ne etmişse etmiş. Bu iş burada bitti.
Ah, aptal kız. İşi edecek. Sen git toprağa bul, tut kulağından getir. Ben de Hamiyet Hanım'ı ikna etmenin bir yolunu bulayım. Yoksa senin iş yatar.
Teyze, kızın durumunu bilmiyoruz, senin derdin ne?
Aa, ah.
Ya Sultan, neydi o çocuklu kadının adı?
Sibel.
Ey, al ara hemen gelsin.
E, bebesiyle geliyor diye istemediydin.
Bebeğini de alsın gelsin.
Kız, ne arıyorsun burada?
Toprak gitti baba.
Ne demek gitti? Nereye gitti? Olur mu ya?
Yürü baba. Yürü.
Süt yetmez diye mi korkuyorsun? Kaç aylıktı seninki? On mu? Hani beşi de? Ne kadar büyümüş. Neyse gel bakalım. Haydi, haydi tamam.
Ee ne dedi?
Gelecek ama kendi oğluna da süt veriyor ya, yetmez diye korkuyor. On aylık olmuş bebesi. İki dakikada pörsütür o memeleri, süt falan bırakmaz rüzgara diyor.
Eh, madem o kadar büyükmüş, kesiverir kendi çocuğunu sütten.
Ne oldu, konuştunuz mu kızla?
Konuşmadım. İstemiyorum o kızı. Deli bozuğun teki.
E ne olacak peki?
Endişelenme oğlum, hallettim ben.
Hamiyet.
Of! Sabahtan beri bir oturmak nasip olmadı.
Sultan abla, sen toprağın niye gittiğini biliyor musun?
Gönlü bulanık hala Yusuf Bey oğlum. Kolay mı evlat acısı? O nasıl bizim derdimize deva ise, rüzgar da ona deva. Tek tesellisi.
Bahtsız anan makinalara bağlandı kaldı. Kader işte. Tabii sen de haklısın kızım. Ama vazgeçmesen iyiydi. Böbrek buluruz nakil için demişti Hancıoğlu. Onu diyorum. Kısmetinde yokmuş işte. Annene söylememişim iyi ki bak. Boşuna ümitlenmemiş oldu.
Neden geldiniz kızım? Kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok anneciğim, geçelim içeride anlatırım.
Abla doğru mu? Niye bana demediniz?
Anana böbrek bulacakmış ya Hancıoğlu. Onu dedim toprağa. Desene kızım. Senin yanında demedi mi? E, buluruz annenize böbrek, e, nakli yapılır, aynen eskisi gibi olur diye.
Keşke bana da söyleseydiniz.
Bu nasıl bir yalan baba? Nasıl kalkacaksın altından?
Senle bir olur kalkarız kızım. Bu işte beraber değil miyiz?
Ne işi baba, hangi iş?
Hancıoğlu'na karı olmak istemiyor musun?
Of baba. Ben sadece kardeşim iyi olsun istiyorum.
Ben kızımı iyi tanırım. Baksana benim gözlerimin içine. Sen kararını verdin. Hancıoğlu'na karı olmak istiyorsun değil mi?
İstesem kaç yazar? Her şey bitti işte. Şimdi git toprağa yalan söyledim de. Hadi.
Niye yalan olsun kızım? Sen yakında Hancıoğlu olmayacak mısın? Söylersin kocana, bulurlar bir böbrek. O adamın kalbini avucuna aldın mı istediğini yaptırırsın. Hem anana hayrın dokunur hem bize. Aferin güzel kızım. Annene olan vefanı gösterdin.
Yalnız ben daha bir şey demedim anneme. Siz de demeyin. Bulduklarını da söyleriz. Umutla beklemekten de yorgun düşer insan.
Benim akıllı kızım. Ne güzel düşünmüşsün öyle. Hadi siz sağlıcakla gidin. Ben gene uğrayacağım.
Toprak. Emin misin? Gitmek istiyor musun? Bak bu çocuk oyuncağı değil. Oraya sürekli gidip gelemeyiz. Sen her şeyden daha kıymetlisin.
Annem söz konusu abla. Annem benden kıymetli.
Kızım sen kes artık şu çocuğu memeden. Kocaman olmuş.
Tamam Muzaffer abi, arayacağım ben seni. Tamam hadi görüşürüz.
Geri mi döndünüz?
Döndük. Yani Hamiyet Hanım izin verirse. İzinsiz gitti diye toprağa çok kızmış. Ama gerçekten ne olduğunu bir bilse. Her sabah kızının mezarına gitmek istiyor. Çiçek dikmek, dua etmek istiyor. Kimseye bir şey söyleyememiş. Bahane de etmek istememiş. Yoksa Rüzgar'ı tek başına bırakır mı? Ondan başka kimi var?
Yok kızım. Sen bu işi oyun ettin vallahi. Aklına esiyor geliyorsun, aklına esiyor gidiyorsun. Boşuna zahmet ettin buraya kadar. Bundan sonra çocuğu Sibel emzirecek.
Anne. Bir dakika gel.
Ne var oğlum?
Bu kızı gönderin, Toprak kalsın.
Olmaz oğlum. Deli bu.
Anne, kız çocuğunu yeni kaybetmiş. Güzelce bakıyor işte çocuğa. Hem mahcup olmuş geri gelmiş. Göndermek olmaz şimdi.
Toprak. Çocuk yukarıda yalnız. Acıktı da zaten.
Bir daha sizi asla mahcup etmeyeceğim.
Hadi bakalım. Göreceğiz. Sibel, sana da zahmet verdik ha. Artık Sultan sana iftariyelik hazırlasın. Sen de bizim kusurumuza bakma.
Allah'ım sen bana bir can emanet ettin. Ona en iyi şekilde bakacağıma söz veriyorum. Bana bir şans daha ver ne olur.
Geri geldiğin için sağ ol Toprak.
Asıl ben teşekkür ederim. Annem için.
Konuşuyor muydunuz? Çok özür dilerim. Hamiyet Hanım söyledi, bebek yıkanacakmış.
Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.